Hanım burası İngiltere'dir. Sakın tutturma doğuş çayı isteyelim diye.
Hello.
Hello.
What would you like to drink?
I'd like a Doğuş chai, please.
Do... Doge.
Tea please.
No, I want a Doğuş chai.
Tea please. Herhangi bir tea please.
I said I want a Doğuş chai.
Burada doğuş çay falan olmaz. Batırdı çıkar.
No, I don't want any old tea. I want Doğuş chai. I want Doğuş chai.
Aha bizimki getirmiş ya çayı.
Çay budur. Doğuş Çay. Karadeniz'in mükemmel çayı.
What are you drinking?
Doğuş çay?
This is real tea.
Hanım ne diyor bu soru ya?
Miss!
Dön önüne ya.
Bring me a Doğuş chai.
Okay.
Now!
Tabii ki Doğuş çay istiyorum.
Kim bilir şimdi nerededir?
Pare pare, yol ver dağlar, yol ver bana.
Belki Bolu'ya tırmanıyordur.
Gönlüm gitmek ister yare.
Belki de Gülek'ten geçiyordur.
Yol ver dağlar, yol ver bana. Ömrümün uzun yolu, geçip gitsem yare.
Ya da bir yerde durmuş soluklanıyordur.
Gönlüm özlem dolu dolu.
Ama cuma akşamına geleceğim dediyse gelir mutlaka.
Yol ver dağlar, yol ver
Nereden biliyorsun?
Hiç. Biliyorum işte.
B P Süper P. Bilen bilir.
Gizli mesaj vermek istersen Z diye bir şey var. Sen içinden geçeni yaz, istediğine gönder. Üstelik tek numarayla. Mesajını Z ulaştırsın, karşındaki kişi kim olduğunu bilmesin. Tüm Turkcell kullanıcıları için Z. Sıkı bir itiraf duymak istersen Z diye bir şey var. Günün itirafı, bilmecesi, falı ve dahası Z'de. Üstelik tek numarayla. Tüm Turkcell kullanıcıları için Z.
Kendini ifade etmek istersen Z diye bir şey var. Yüzlerce logodan istediğini seç ya da sevdiklerine gönder. Üstelik tek numarayla. Tüm Turkcell kullanıcıları için Z.